Kediler evcil hayvanlar arasında en sevimli ve popüler olanlardan biridir. Hem evde hem de sokakta sıklıkla karşılaşabileceğimiz kedilerin birbirinden farklı özellikleri bulunmaktadır. İşte Allah'ın kedilere bahşettiği 5 özellik. 1. Bağımsızlıkları. Kediler bağımsızlıklarıyla bilinirler. Kendi kendilerine yetebilirler ve sahiplerinin sürekli bilgisine ihtiyaç duymazlar. Bu özellikleri sayesinde yoğun iş temposu olan kişiler için ideal evcil hayvanlardır. 2. Temizlikleri. Kediler temizlik konusunda oldukça titiz hayvanlardır. Kendi tüylerini yalamak suretiyle temizliklerini yaparlar ve tuvalet ihtiyaçlarını da kum kabına yaparak evin temiz kalmasını sağlarlar. Oyunseverlikleri. Hem evde hem de dışarıda birçok oyuncakla oynayarak zaman geçirebilirler. Bu özellikleri sayesinde sahipleriyle eğlenceli vakit geçirebilirler. Uyum konusunda da kediler çok yetenekli canlılardır. 4. Duygusal yapıları. Kediler sahiplerine karşı oldukça duygusal hayvanlardır. Sevgi dolu bir ortamda büyütüldükleri zaman sahiplerine karşı sevgi dolu ve sadık bir dost olurlar. 5. İyi avcılık yetenekleri. Kediler doğal avcı hayvanlardır. Küçük kemirgenler, böcekler ve hatta kuşlar gibi birçok canlıyı avlayabilirler. Bu özellikleri sayesinde evdeki haşerelerin kontrol altında tutulmasına yardımcı olurlar.